Değerli dostlar, Türkiye ile İsrail arasındaki gerginlik özellikle istihbarat alanında belli ki büyük bir çatışmayı da veya en azından bir çatışma potansiyelini de beraberinde taşıyor. Çünkü e, İsrail Genelkurmay Başkanı'nın daha önce yapmış olduğu bir açıklama vardı. E, Dünyanın neresinde olursa olsun Hamas liderlerini bulacağız ve infaz edeceğiz yönünde. Daha sonra işte İsrail İç Güvenlik Örgütü Şin Bet'in başkanının açıklaması geldi. Devlet bize görev verdi. Lübnan, e, Türkiye veya Katar'da kim varsa Hamas'ın lideri olarak onları temizleme görevimiz var. Bu bize Münih e, kuşağının benzeri bir e, sorumluluk getiriyor. Mutlaka onları yok edeceğiz diye. Wall Street Journal gazetesi de bunu yazdı falan ve tabii Katar'dan dönen Cumhurbaşkanı Erdoğan'a arkadaşlarımız güzel bir şekilde bunu sormuşlar. Ne düşünüyorsunuz diye. Ben çok fazla yorum yapmadan size hemen aktarıyorum. Bu konu nereye gidebilecek bu açıklamadan sonra daha iyi anlayacaksınız. Türkiye'yi tanımıyorlar, Türkleri tanımıyorlar, bizi tanımıyorlar. Böyle bir yanlış, yanlışa tevessül etmeleri halinde şunu bilmeleri gerekir ki bunun bedelini, bunun faturasını çok ama çok ağır öderler. Şu anda Gazze'yi havadan, denizden, karadan kuşatmak suretiyle bu adımları atanlar bir hafta içinde netice alacaklarını zannediyorlardı. Ne oldu? Alabildiler mi? Almadılar. Türkiye'ye, Türklere karşı böyle bir adımı atmaya cüret ederlerse bunun bedelini daha da bellerini doğrultamayacak surette ödemeye mahkum olurlar. Bellerini doğrultamayacak surette. Yani nasıl bir bu karşıya şey veriyor. Böyle bir işe kalkışanlar bunun sonuçlarının son derece ciddi olabileceğini unutmamalıdırlar. Şimdi burada bir ara vermek istiyorum. Diyeceksiniz ki Cemal Kaşıkçı cinayeti de İstanbul'da bizim topraklarımızda gerçekleşti. Orada Türkiye üzerine düşeni çok güzel yaptı başlangıçta. Hep söylemişimdir. Hakan Fidan ekibi kayıt aldı. Adamın öldürüldüğünü falan filan. Daha sonra Türkiye'nin bu Muhammed Bin Selman'la bir yakınlaşması eleştiri konusu yapılabilir ama Türkiye orada çok güzel bir iş yaptı ve C I A'ye kadar kimin Cemal Kaşıkçı'yı öldürdüğünü, öldürttüğünü net isim, isim, isim aktardı. Peki sonrasında niye bir şey yapmadı? Sonrası şu, Türkiye'nin koruması altında bir adam değildi bir. Ee, iki, e, Suudi Arabistan'ın iç işlerinden kaynaklanan bir durumla karşı karşıyaydık. Böyle durumlarda devletler bir adım geri dururlar. Doğaldır bu. Ama Türkiye orada görevini yaptı. Şimdi Mossad'ın söylediği şu.
Türkiye'nin garantörlüğü altındaki adamları öldürmekten söz ediyor. Yani bu bir Türk'ü öldürmenin aynısı demek devlet mantığında. Onun için bu kadar sert. Yani belini doğrultamazsın diyor. Çünkü sen onu uluslararası anlaşmalara göre almışsın o adamı, burada e, oturtuyorsun. O adamı gelip birisi öldürürse Türkiye'ye silah çekmiş oluyor. Aradaki fark bu. Çok önemli bir fark ama. O yüzden bu kadar sert. Türkiye'nin hem istihbarat hem de güvenlik alanında aldığı mesafeyi dünyada bilmeyen yoktur. Ayrıca biz dün kurulmuş bir devlet değiliz. Bunu da kimsenin aklından çıkartmaması gerekir. Bu sözler çok net uyarı. Yani geriye dönüşü olmayan bir macera olacağını ifade ediyor Erdoğan. Türkiye'de yaşamasına izin verilmiş, Türkiye'nin garantörlüğü altında burada yaşayan Hamas yetkililerine, ki İsrail'in bilgisi dahilindeler onlar burada. Yani e, yapılan anlaşmalar çerçevesinde e, burada saldırılmasının savaş ilanı düzeyinde bir iş olduğunu söylüyor Erdoğan. Bence doğru yapıyor. E, daha da sertleşebilir iş. Yani bu konuda karşı taraftan gelebilecek bazı e, cevapları da bekliyorum. Onların da gelmesiyle beraber Türkiye ve İsrail istihbaratı batılı ortaklarımızın şok olacağı bir boyuta, bir boyutta mücadeleye yönelebilirler. Onu şimdiden ifade etmiş olayım. Hoşça kalın.